Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bilenler için söylemeyeceğim ama bilmeyenler için anlatıyorum. Biz İstanbul'dan çıkmadan önce birçok şeyimizi satılığa çıkartmıştık. Keza benim evdeki bilgisayarım da bunlardan biriydi. Türkiye standartlarında biraz pahalı kaçtığı için ben satamadım onu. Satamadığım için de yanımda anakartını, RAM'ini, işlemcisini ve ekran kartını sırt çantasına atıp buraya getirdim. Yani gümrükten geçerken herhangi bir problem olmadı. Valizin içine anakartı atıp RAM'leri, ekran kartını ve işlemciyi de sırt çantasının içine koyduktan sonra rahat rahat buraya gelebiliyorsunuz. Velhasıl kelam, o bilgisayarı kullanabilmek için de birkaç tane İstanbul'da bıraktığımız parçaya ihtiyacımız vardı. Bugün Merve ile beraber Victoria'daki Memory Express adında bizim Vatan Computer'a benzeyen bir satıcıya gittik. Buradan aldıklarımız tamamen bilgisayarı çalıştırmak üzere ihtiyacımız olan şeylerdi. Bunlardan bir tanesi bir sıvı soğutma. Bilenler bilir, Ryzen 9 işlemciler birazcık yüksek TDP değerlerinde, yani yüksek wattta çalışıp yüksek ısı üreten işlemciler. Ekran kartını ve işlemciyi beslemek amacıyla da güçlü bir güç kaynağına ihtiyacımız var. İstanbul'da kullandığım ürün Corsair marka 850 wattlık bir üründü. Ben burada bugünün kampanyalarında işte yılbaşından önce box sale denilen şeylerden, indirim furyasından yakaladığım MSI marka bir ürün buldum. Bunların fiyatlarını biraz sonra size anlatıyor olacağım. Fiyatlarıyla beraber gösteriyor olacağım ama ilk önce ürünleri bir tanıtayım. Corsair'ın H100X model ve kodlu bir sıvı soğutmasını aldık. Bu sıvı soğutma iki fanlı, yani 240 milimetreye 24 santimetreye tekabül eden bir soğutma sistemi var. AM4 ve Intel işlemcilerle uyumlu bir sıvı soğutma. Bunun büyük bir versiyonunu başka bir markada İstanbul'daki bilgisayarımda kullanıyordum. Bu ama işimi görecekti. Biraz büyük versiyonları çok pahalıya geldiği için işimizi görecek cihazlardan bir tanesi buydu ve bunu seçtik. Hatta bu da indirimdeydi. Güzel bir rakama aldık. Daha sonrasında MSI marka Full Modüler Gold Plus sertifikalı bir Power Supply bulduk. Bu da kasayla beraber, ikisini beraber aldığınızda cüzi ve güzel bir indirimle size geliyordu. Bunu tercih etmemizin sebeplerinden biri fiyat performans ve MSI'nin marka bilinirliği. Yine MSI marka bir kasaya ulaştık bu indirimlerde. Bu kasa Normalde piyasada şu an yani Victoria tarafında satılan ürünler içerisinde çok uygundu. RGB LED aydınlatması var. Hatta kutusundan çıkartmak istiyorum canlı canlı ki hep beraber görelim. Ben de daha görmedim bu arada kasayı. Evet. Kutu açılımı yapan YouTuber'lar gibi oldum. Hiç branşım değil. Ben açıp direkt montaj yapmaya girmeyi seven bir adamım. Bu kasa değişik ve güzel geldi. Şöyle yapıyoruz. Dik yatırıyoruz. Bunu buradan çıkartıyoruz ve atıyoruz. Evet. Kasamız bu arada bilinçsizce yaptığımız bir işlem sonucu 240 mm sıvı soğutmalar için uyumlu gördüğüm kadarıyla. Önünde 3 tane, arkada bir tane RGB aydınlatmalı fanı var. Temperli camı var. Bence güzel bir kasa. Yani bu fiyata alınabilecek en uygun kasayı düşürdüğümü düşünüyorum. İhtiyacım olan bir diğer şey bir tane klavyeydi. Bunu da çok uygun bir fiyata aldık. Herhangi bir şeyi yok. Yani ekstrem bir özelliği yok. LED aydınlatması harici RGB LED aydınlatması var bu klavyenin. Ama membran bir klavye. Bunlarla beraber bir tane de HDMI kablo aldık. HDMI kablo bizim için televizyonla bilgisayar arasındaki bağlantıyı sağlayacak. Bu arada bilgisayarı ne yapacaksınız diyenler için biz YouTube videolarımızı o bilgisayarda montajlıyorduk. Şimdi buraya geldiğimizde bir laptopla geldik. Fakat laptop aynı işi görmüyor. 4K videoları sunabilmek için böyle güzel ciddi bir sisteme ihtiyacımız vardı. Türkiye'deki sistemin satılmayışının bir yandan da üzülmedim diyemeyeceğim. Çünkü İstanbul'dan çıkmadan önce o fiyatlar oynak kurlarla beraber çok değişik bir hal almıştı. Ben istediğim rakama satamayacaktım. Harcadığım paranın altında bir rakam verdiler bana. Ben de kabul etmedim doğal olarak. Çünkü her ürünün, her malın bir ederi ve bir değeri var. Piyasada evet bu ürünlerden, bu tarz makinelerden çok var. Çok uygun fiyatlar ama bu öyle bir sistem değil. Bir tane bıçak vardı burada. Şimdi yavaş yavaş beraber açıyoruz ürünlerin hepsini. Ben de görmedim. Ürünleri açtıktan sonra sizlerle Fişleri üzerinden, faturası üzerinden fiyatlarını paylaşıyor olacağım. İnanamayacağınız şeyler oluyor burada. Çünkü bu ürünleri Türkiye'de almak istediğinizde ben model kodlarını da videonun altına yazarım. Siz orada görüyor olacaksınız. Bu ürünler çok pahalı. Zaten şunu hemen hemen her bilgisayar alan ya da her bilgisayarla işi olan adam Corsair'ın Türkiye'de ne kadar pahalıya satıldığını biliyordur diye düşünüyorum. Eğer bilmiyorsa da bu videodan sonra açıp internetten bunların fiyatlarına bakabilirsiniz. Evet. Hydro Series Hydro iki tane normal fanla bir radyatör ve pompayla beraber geliyor. Şunu çıkartalım. Evet. Güzel. Altına da termal macununu sürmüşler. Fabrikadan çıkarken bağlantı aparatları AMD ve Intel uyumlu. Bu da fan çoğaltıcı kablo. Ürünleri çıkarttık. Bir tek HDMI kablo kaldı. Onu da çıkartmaya bence gerek yok. Şimdi Corsair bir yana, MSI bir yana. Neden aynı marka almadın diye soracaklar olursa fiyat farkı çok fazlaydı. Corsair'ın 850 Watt tam modüler power supply'ı ortalama 130 dolar artı vergilerle 140 dolar civarına geliyordu. Bu ürün artı kasa fişine eriştikten sonra size rakamları söylüyor olacağım. Bize çok makul bir fiyata geldi. Şu an Türkiye'de bu ürünlerin satış fiyatlarına da isterseniz canlı canlı beraber bakalım. Tabii ki Kanada'da olduğumuz için ilk önce Kanada fiyatları çıkıyor. Sadece Akakçe'de kasanın çıkan fiyatı 1279 TL. Akakçe'nin en uygun fiyat verdiği alanda hepsi burada satıyormuş. Burada ise kasayı 107 dolar 83 sent aldık. Vergiler hariç. Sonra MSI'ın Power Supply'ına bakalım. MSI A850 GF. Yine Türkiye yazmamız gerekecek. GF Türkiye. Gene Akakçe'de çıktı. 1968 TL. 1968 TL. 1200 TL. Biz bu ürünlerin ikisini 209 dolara aldık.
Türkiye'de yaptığı rakam 3000 küsür, biz 200 dolar aldık. 209 dolar artı vergiler. Corsair'ın H100'ü, onu da gene Akakçe'de arıyorum. H100X versiyonu. Sıvı soğutmamız görebilir misiniz bilmiyorum. 1285 liradan başlıyor. Biz bu sıvı soğutmaya Boxing Day indirimlerinde 94 dolar para verdik. Klavye dediğimiz gibi çok önemli ve elzem bir şey değildi. Klavyeye 29 dolar. En pahalı ürünümüz ise HDMI kabloya 19 dolar 99 sent verdik. Bu yaptığımız alışveriş kasa, power supply, HDMI kablo, klavye ve sıvı soğutma ünitesi için toplamda 397 dolar 78 sent para ödedik. Fişi de burada. Memory Express Kanada'nın Vatan Computer kıvamında bir bilgisayar satıcısı. OEM bilgisayar parçaları, toplama bilgisayarlar, bilgisayara dair her şeyi bu adamlar burada satıyorlar. Bizim ülkemizde satılan fahiş fiyatlı ürünlerden farklı olmayan ürünleri aynısını burada çok daha uygun ve ucuza bulabiliyorsunuz. Bana göre bu fiyatlar çok uygun, çok ucuz. Şurada 400 dolar dediğimiz malzemeleri burada insanlar 2-3 gün çalışarak elde edebiliyor. Ama 2000 liralık bir power supply ve 1200 liralık bir kasayı insanlar bir ay çalışarak orada elde edemiyorlar. Yani bizim şu an baktığınız bu tezgahın üzerinde duran ürünlere Türkiye'de eğer sahip olmak isteseydik ödeyeceğimiz rakam 1200, 1900 ve 1200 lira mıydı? 1300 lira. Yani aşağı yukarı bir asgari ücrete tekabül ediyor. Onun için arkadaşlar şimdi montaja geçiyoruz.